Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saç aksesuarı ve gelin tacı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle malzemeleri söyleyeyim size. Bu şekilde kristal taş kullanacağız. Bir tane taca ihtiyacımız var. Öncelikle saç aksesuarı olarak yapacağım ben. Sonra isterseniz taçla nasıl kullanacağınızı da göstereceğim. Yani ona da uygulayacağız aynı yapmış olduğumuz aksesuarı. Dediğim gibi kristal taş kullanıyorum. Taç kullanıyorum. Bu şekilde telimiz var. Onu kullanacağız. Bir de telimizi kesmek için makas veya keski ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Öncelikle şu şekilde bir 50 santim falan telimizden kestim ben. O şekilde başlayacağız. Şimdi şurada taşımızı alıyoruz. Bunlar dikme taşları olduğu için arkalarda delikleri var arkadaşlar. Üst kısımdan girip çapraz bir şekilde diğer taraftan çıkacağım. Burada zaten ben birkaç tane hazırladım. Şimdi birlikte bir tane daha yapacağız böyle. Sonrasında birleştirmeyi göstereceğim. Tacın üzerine nasıl uygulayacağımızı da göstereceğim. Bu şekilde ortalı bir şekilde yapıyoruz. Taşımızı geçirdik. Şimdi aynı alt kısımdan çıktığımız yerden hemen yanındaki delikten geçirip yine alttaki çapraz bir şekilde geçerek alt taraftan çıkacağız arkadaşlar. Çapraz olduğu için biraz geçirmesi zor oluyor tabii ki. Çapraz olarak geçirip bu şekilde sıkıştırıyoruz. Böyle ortalı bir şekilde ayarlamış olduk. Şimdi telimizi bu şekilde kıvırıyoruz arkadaşlar. Belli bir mesafe kıvırdıktan sonra şimdi şöyle göstereyim size arka kısmını. Çok da uzun tutmadan birbirine yakın olacak çünkü.
Bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi yanlardan devam ediyoruz. Evet, bu şekilde telimizi çapraz geçirdim. İsterseniz böyle yan yana da geçirebilirsiniz. Dediğim gibi taş kapattığı için orta kısmı biraz zor geçiyor çapraz olarak arkadaşlar. Bu şekilde geçiriyoruz. İsterseniz şuradan şöyle de yapabilirsiniz. Yani bunlar biraz zor geçiyor ama şöyle göstereyim daha doğrusu. Şuradan yanlardan daha rahat geçiyor. Ben diğerlerinin hepsini çapraz geçirdim ama şimdi biraz zaman alacak diye düşündüğüm için bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle kıvrıldığı zaman zaten yine aynı şekilde duracaktır. Yine kıvırdık. Birleşim noktasına kadar geldik. Şöyle elimizle düzelttiğimiz zaman şeklini vermiş oluyoruz. Yine devam ediyoruz. Şöyle bir tur kıvırıp şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Yine taşımızdan aldık. Dediğim gibi böyle çapraz yapmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde de geçirebilirsiniz. Daha rahat olacağı için şöyle bir miktar boşluk bırakarak diğer karşıdaki taşla arasındaki boşluk aynı olacak şekilde bu şekilde şimdi buradan kıvırmaya başlıyoruz.
Şöyle daha iyi oldu sanki. Şimdi buradan tekrar iki tur böyle kıvırıyorum. Hatta biraz daha kıvıracağım çünkü diğer alt yapraklarına geçmiş olacağız dalımızın. Bunları sonra tekrar düzelteceğim. Arada bir düzeltiyorum ama son görüntüyü daha hoş olacak birleşmeler yapıldıktan sonra. Yine kıvırma işlemini yapıyoruz. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Tekrar kıvırıyorum. Şöyle yakınlaştırabilirsiniz onu. Elinizle ayarlarsınız.
Evet arkadaşlar, dalımızı bu şekilde oluşturduk. Şimdi biraz daha saracağım bunların birleşim yerini. Şimdi birbirleriyle birleştireceğim bu hazırlamış olduğum dalları. Şöyle bunu biraz uzaklaştırayım. Şu şekilde. Burada görmüş olduğunuz gibi 5 tane taş kullandım. Burada 4 bir tarafta, 4 bir tarafta, bir de ortada var. 9 tane taşımız var. Bu çoklu olanı en başa koyuyorum. Sonrasında 7 tane olan var. Bu taşların çokluğunu, azlığını siz kendinize göre ayarlarsınız. Nasıl bir taç yapacaksanız ona göre. Bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi diğerini alıyorum. Onu da buradan, yani şuradaki yaprakları buradaki boşluğu kapatacak şekilde denk getirirsek daha hoş bir görüntü olur. Bu şekilde birbirine yakın olacak şekilde saç aksesuarımızı birleştirmiş oluyoruz. Şöyle bir de taç üzerinde nasıl durduğunu da göstereceğim şimdi size. Gerçekten çok şık bir aksesuar olmuş oldu. Bu şekilde direkt şöyle burada bitirip telimizi kestiğimiz zaman direkt saçımıza yan taraftan uygulandığında bu şekilde saç aksesuarımız hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bunun formunu böyle ya da daha düz durması gerektiğini siz kendi beğeninize göre saçınızda nasıl durmasını istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben bir de taç üzerinde göstereceğim. O yüzden burasını koparmadım.
Şimdi şöyle metal bir tacım var. Onun üzerine bu şekilde birleştireceğim bunu. Biraz telimizden kesiyorum birleştirme yapmak için. Gerçekten yapımı çok kolay arkadaşlar. Yani çok zaman alan bir şey değil. Çok kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Böyle orta kısımdan yana doğru durması için bu şekilde ayarlıyorum. Daha fazla da yapabilirsiniz. Komple de kapatabilirsiniz. Şu şekilde buradan öncelikle şurayı bir tutturayım. Şimdi buradaki telimizin fazlasını kesiyorum. Kat kat olunca biraz fazla geldi sanırım. Evet. Şimdi buradan şu şekilde formunu da vererek birleştirmeyi yapıyorum. Şimdi bu dalların arasından geçiyorum. Şu an sadece amacım bunu taca tutturmak arkadaşlar. Sonrasında düzeltmeleri yapacağım. Bu şekilde sararak Tacımızı sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tacımızla birleşimini yapıyoruz aksesuarımızın. Şimdi buradan keseyim şunu. Telimizi kestikten sonra göstereceğim size son halini. Şöyle düzeltebiliriz elimizle. İstediğimiz formu verebiliriz yine dediğim gibi. Şurada uca gelen kısımlarını birleştirmeden biraz daha böyle dik durmasını sağlamak amacıyla bu şekilde tacın üzerinde görünüşü. Dediğim gibi isterseniz aksesuar olarak, isterseniz böyle taç olarak kullanabilirsiniz. Çok şık bir gelin tacımız oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.